Merhabalar, Aralık ayı özetiyle buradayım şimdi. Koca bir yılı geride bıraktık. Yılın son ayında da neler okudum, neler izledim, neler dinledim. Aslında bol bol yıllık listeler de yaptım. Bunların çoğunu yayınladım ama Aralık ayında şöyle bir özet olarak tabii ki bütün yılı bitiriyoruz, paketliyorum. Artık bu beyaz duvardan, bu fondan biraz kurtulayım diyorum. Yani yeni aylık özetlerde daha farklı yerlerde gezineyim. Çok zorlanıyorum burada nedense. Bilmiyorum. Çok hiç pratik olmayan bir şeymiş. Bir de akıl hastası olduğum için hep aynı yıl boyunca aynı yerde olsun falan gibi bir kafaya girmişim. Ne alaka? <laughs> O yüzden daha rahat bir yıl diliyorum hepinize. <laughs> Şimdi ben Aralık ayını şeyle açtım aslında. George Saunders'larla açtım. Çünkü TÜYAP'ta bir konuşma vardı Aralık'ın başlarında. O yüzden eksik George Saunders'larımı okuyarak başladım bu aya. Onlardan da iki kitap. Biri Filin Dehşet Verici Kısa Saltanatı adlı bir novella. Bir diğeri de Türkçesinden ve İngilizcesinden karışık okuduğum Pastoralia. O da şöyle ki, bu orijinal, pardon, Türkçedeki Deli Dolu'dan yayınlanan hali. Bu da Riderhead Books'tan yayınlanan orijinal Pastoralia kapağı kendisinin, George Saunders'ın. Bu nefis öykü kitabı ve bu novellası işte dediğim gibi bu da Deli Dolu'dan yayınlandı. Yani harika bir George Saunders. Zaten kendisini övmekten artık yıldım. Bu kanalda da yeterince övdüm bence. Ama Araf'ta minvalinde Araf'ta özelinde bir video çekmiştim. Şimdi Mart ayında George Saunders'ın yeni kitabı yayınlanıyor. Yepyeni bir öykü kitabı. Yine Deli Dolu'dan yayınlanacak. Ben de diyorum ki Mart ayında o kitabı okur okumaz bir George Saunders külliyatı videosu çekeyim. Yani bütün kitaplar hakkında vır vır konuşacağım bir video kendisine has. O yüzden de bu kitapların detaylarıyla ilgili o videoda konuşayım diyorum ama yani yine kendisinin her zamanki gibi bu arada bayağı yani şu çok acayip bir novella. Bunu mutlaka okumanızı öneriyorum. Pastoralia'da da yine harika öyküler vardı. Ama kendisinin yapmaya çalıştığı şey ya da yani benim anladığım kadarıyla kendisinin dünyasına ait detaylıca bir videoyu ayrıca çekeceğim. Çünkü İkna Ulus'unu okumadım. Kendisinden bir tek o kaldı şu anda. Onu da Ocak ayında okumayı düşünüyoruz. Özgün Sönmez'le birlikte kendimize minik bir kitap kulübü kurduk. <laughs> O kulübün ilk kitabı İkna Ulusu olacak. Ocak ayında onu okuyacağım. Mart'ta da yeni kitabıyla birlikte tüm George Saunders'ları detaylıca anlatacağım ama yani gözüm kapalı öneriyorum her kitabını. Muhteşem bir zeka, muhteşem bir kalem. Harika bir edebiyatçı. Ve benim yine kendisi gibi çok sevdiğim bir başka yazar Alejandro Zambra'nın Ağaçların Özel Hayatı adlı kitabını okudum. Kendisinin bayağı bir kitabını okudum yıl içinde ama bunu okumamıştım. Yine muazzam, yine kendisinin çocukluğuyla yetişkinliğe erme dönemi arasında gezinen, geçip giden bir hikaye. Çok böyle yarı otobiyografik bir hali var her metninde olduğu gibi. Yani kendisi zaten Şili edebiyatını gelmiş geçmiş en özel kalemlerinden biri. Gerçekten usta bir edebiyatçı ve üstelik de nispeten genç sayılabilecek de bir yazar olmasının yanı sıra. Notos kitaptan yayınlanmış olan bir kitabı bu da diğer kitapları gibi. Aynı zamanda Storytel'de de İbrahim Selim'in sesinden tüm kitapları neredeyse var. Onları da öneriyorum. Ben böyle evde olmadığım zamanlarda dinleyerek ilerledim.
Yani muazzam bir yazar Zambra ve şeyi çok iyi biliyor yani böyle erkek bedenine hapsedilmiş bir ergen ve yarı yetişkin olma <laughs> halini çok iyi biliyor ve çok iyi anlatıyor. Bu da yine onlardan birini çok iyi yaptığı metinlerinden biri. Ne diyorsun Melikşah'cığım? Neyse okuyun yani özetle. Şimdi Belgelerim adlı kitabını okuyorum Ocak ayında da. O da muazzam ilerliyor. Bir diğer kitap İthaki'den çıkan bir yerli yazarın kitabı Ali Özgür Özkarcı'nın Kopukluklar adlı uzun öyküsü. Bu böyle 2022'nin favori yerli edebiyat kitapları videosunda da bahsettiğim bir kitap. Çok güzel, çok tatlı bir metin. Tatlı dediğim zor aslında, karanlık da bir metin. Böyle hani çok kendine özgü bir dili var Ali Özgür Bey'in. Böyle karakterlerin başlarına gelen şeyler ya da o karakterler böyle kayboluyor, geri geliyor. İşte hikayeler aslında tam olarak ya bir hikaye akışı olduğunu söylemek zor. Çeşitli zor durumlar, içine düştüğüm sıkıntılı hallere dair şeyler var. Böyle yani bir çeşit insanlık manzaraları uzun öyküsü bu. Fakat yani okumaktan büyük bir zevk aldım. Kendisinin de sonraki eserlerini takip etmeye devam edeceğim. Benim için enteresan bir okuma tecrübesiydi. Öneriyorum bunu da. Taze taze yayınlandı zaten. Bayağı bir yerli yazarlara <laughs> alan açtığım bir ay oldu Aralık. Onlardan biri de yine bir sürü kitabını okuyup çok sevdiğim Sema Kaygusuz'un Doyma Noktası adlı öykü kitabı. Buradaki bazı öyküler bana aşina geldi aslında. Sonra mesela özellikle Kılçık öyküsünü okurken şey gibi oldum. Aa, ben bu kitabı okudum ya herhalde, ben bu öyküyü biliyorum yani ilk kez okumuyorum. Nasıl olur bilmem ne diye düşündüm düşündüm. En sonunda, yani en sonunda da değil yani artık bir ikinci <laughs> sayfasını falan hatırladım ki İstanbul Film Festivali'nin direktörü Kerem Ayan'ın çektiği bir kısa film uyarlaması var aslında Kılçık'ın. Serkan Keskin'in başrolünü oynadığı Serdar Orçin'le birlikte. Nefis de bir kısa filmdi. Onu da çok sevmiştim. Onun uyarlandığı öykünün de bulunduğu, Kılçık adlı öykünün de bulunduğu bir kitap Doyma Noktası. Harika öyküler var. Özellikle böyle bir şeftali merkezinde akıp gittiğimiz öyküyü çok sevdim. Bir tane daha bir öykü vardı. Bayağı bayıldığım, böyle dede torun ilişkisini anlatan. Hangisiydi ya? Vallahi hatırlayamadım. Çatlak Yerlerin Kuyusu ya da İnsan Dipleriydi. Bilmiyorum. Sema Kaygusuz'u çok seviyorum. Dilini çok seviyorum. Bu kendisinden okuduğum 3. kitap yanılmıyorsam. Yani çok anlaşılmak gibi bir kaygısı olmayan bazı yazarların sahip olduğu böyle kudretli bir dile sahip kendisi. Yani bütün verdiği hissiyattan çok memnunum. Bu kitabına da bayıldım yine. Başka kitaplarını da okuyacağım yıl boyu. Bu ay okuyup yani kanımı donduran, bu ay okuyup en sevdiğim ve bütün bir aya yaydığım kitapta Muhteşem Bedenlerimizin Coğrafyası, Maddie Mortimer'ın nefis romanı.
Bundan da aslında bahsettim 2022'nin favori çeviri kitaplar videosunda. Onu da izleyebilirsiniz aslında hissiyatımı. Bu bir anne kız hikayesi ama kuşaklar arasında da gezinen, başka ilişkiler üzerinde de gezinen bir hikaye. Yani tekrarlamayayım kendimi. O videodan da bakabilirsiniz hissiyatıma. Timaş'tan yayınlanmış çok sevdiğim bir kitap oldu bu. 96'lı gencecik bir yazarın yarı otobiyografik kitabı. Biraz zorluyor sizi konusu itibariyle. Böyle kanser meselesini didiklediği için yani tabiri caizse götümden bıçaklandım bu <laughs> kitabı okurken gerçekten. Yani daha başka türlü nasıl ifade ederim ya, inanın bilmiyorum. Çok sarsıcı ya, çok zor yani. Bu hislerin içinde kalmak ama çok da cesur. Çok sevdim. Kendine has bir dili var zaten. Farklı bir anlatım dili, puntolarla, işte fontlarla yaptığı oyunlar filan. Booker adayıydı zaten. 2021 ya da 22 yılının Booker adaylarından da biriydi. Nefis bir yazarla tanıştık. Umarım sonraki kitaplarında heyecanla bekliyorum. Bir an önce okuruz. Özellikle yalnız sonlara doğru yani kendinizi koruyun bu kitaptaki duygulardan. Yani çok zor gerçekten. Yani bu kitabı böyle ağlayıp sızlamadan okumak çok zor. Bir nefeste okumak da çok zor. Bu arada bir sürü bu kitabı okuyan arkadaşımla, insanlarla konuşuyorum ya da dinliyorum onları. Herkes de çok zorlanmış. Yani ben bir oturuşta 20-30 sayfayı geçemedim gerçekten. O yüzden de aya yaydım. Çok da memnunum. Bu ayın başında, yani Aralık ayının başında hızlıca okuyup bitirdiğim <laughs> çok sevimli bir kitap. Pegasus'tan yayınlanmış olan John Strelecki'nin Dünyanın Kıyısındaki Kafe adlı bu tatlı novellası. Bunun içinde de çok güzel illüstrasyonlar falan da var. Sevimli bir öykü. Gerçekten dünyanın kıyısındaki bir kafeye yolu düşen, böyle arabasıyla bir kafede soluklanmak için oturan bir adamın yaşadığı minik bir maceraya odaklanıyor. Beklentinizi düşürüp böyle keyifli vakit geçirmek için elinize alırsanız zevkle okuyacağınız bir kitap. Ben gayet memnun kaldım. Böyle küçücük de bir baskı zaten. Çok sevimli, tatlı, böyle küçücük bir Avrupa filmi izlemiş gibi oldum falan. Bu ay beni zorlayan bir başka metin. Yani Aralık ayımın başlarına gerçekten kabusumsu bir atmosferle çöken ama bir yandan da inanılmaz güçlü bir kitap. Kabuk. Zeynep Kaçar'ın Kabuk adlı kitabını ben nihayet okuyabildim. Aslında yani yıllar yıllar önce yayınlanmış bir kitap. O kadar da eski değil de yani 2010'ların ortalarında olması gerekiyor. Tam tarihine bakayım. Yo, 2019'muş ya, gayet. <laughs> Gayet 3 yıllık bir kitap. Yani Zeynep Kaçar'ı ilk kez okudum. Yalnız adlı diğer romanını da okuyacağım merak ve heyecanla. Kabuk çok şaşırtıcı, çok çarpıcı, çok farklı, çok heyecan verici bir metin. Böyle nereye düştüğümüzü anlamadığımız bir dünyanın içine düşüyoruz. Böyle bayağı karanlık, boğuk, boğucu, yorucu bir yer burası.
Bir böyle aile gibi tanıdıklar, dostlar, bir takım kadınlar, bir takım sinirli kadınlar, tahammülsüz kadınlar, dedikoducu kadınlar, birbirini zorlayan, birbirini didikleyen kadınlar, öyle dünyalar falan. Hepsinin arasında soluk alıp vermeye çalışan birileri geziniyor. Ve bu bir hal, bu hali tanıyoruz. Türkiye'de yaşayan, Türkiye'de doğup büyümüş bu aileler, bu kadınlar, bu adamlar arasında doğup büyümüş, nefes alıp vermeye çalışan her insan gibi. Tabii ki buraları tanıyoruz, buraları biliyoruz. Ve o bildik yerden de seni çok etkileyen bir hali var bu kitabın. O kadar sevdim ki yani çok etkilendim ya. Gerçekten müthiş bir metin. Sonlara doğru yaptığı tuhaf sürprizle de yani ne okuyordum ben, bir dakika ne oluyor falan oldum. Heyecanla yalnıza geçeceğim şimdi. Ama yani böyle bir nefeste de okunmuyor bu arada. Çok etkileyici. Kitabı okurken Storytel'de de olduğunu yine fark ettim ve Zeynep Kaçar'ın kendi seslenmiş. Bu arada Zeynep Kaçar aslında pek çoklarımızın da aşina olduğu bir oyuncu. Benim de çocukluğumdan itibaren böyle izleyip sevdiğim biriydi. Aynı zamanda bir oyun yazarı kendisi, bir tiyatro sanatçısı. Bütün bu hakimiyet de dilinde bir roman özelinde çok garip yerler açmış. Zaten bol ödüllü de bir metin. Fakat Storytel'de kendi sesinden de dinlemeye başlayınca geri dönüp böyle bazı yerleri de tekrar dinledim. Çok da garip okumuş kitabını gerçekten. Kitabın tansiyonunu daha iyi idrak ettim dinleyince. Of, çok tuhaf ya. Yani bunu lütfen bir bakın eğer okumadıysanız, benim gibi geç kaldıysanız. Doğan Kitap'tan yayınlanmış olan bir metin. Müthiş. Storytel'de yine gezinirken Orhan Pamuklar gelmiş Storytel'e toplu halde. Bir kırmızı saçlı kadını dinleyeyim dedim. Sonra okumaya başladım. Ben bu kitabı aslında okuduğumu sanıyordum. Bitirmemişim ben bu kitabı. Bayağı başlayıp bırakmışım. Yani bu arada bende böyle bir 3-5 tane Orhan Pamuk var başlayıp bıraktığım. <laughs> Herhalde bunlar yayınlandığı zaman alıyorum, bir nefes okumaya başlayıp sonra bir noktada bırakıyorum yani neden bilmiyorum. Bu kitabın da çok çarpıcı bir olayı var. Böyle ortalarına yakın bir yerde olan. Onu da hatırladım okuyunca. Ya oralara kadar gelmişim. Niye tamamlamamışım anlamadım. Mesela kırmızı saçlı kadın kendi ağzından konuşmaya başladığı bazı bölümleri var bu kitabın sonlarına doğru. Orayı hiç mesela hatırlamadım. Oralara gelmemişim bile. Bence Orhan Pamuk'un en tuhaf metinlerinden biri bu. Zaten yarı otobiyografik olduğu da söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Etkileyici bir yetişkinliğe erme öyküsü. Aynı zamanda da Şeyhname'den esinlenmiş ve onunla iç içe geçmiş tarafları olan tuhaf bir öykü. Böyle insanların kendilerine yaptığı baskılar, kendini sıkıştırdığı yerler. Biraz böyle Nuri Bilge'nin ilk dönem işlerinde de hissettiğim, mesela Uzak'ta çok hissettiğim, başka insanlarla kendimiz arasında kurduğumuz uzaklıklara dair de bir metin gibi geldi bana bu. Yine bir baba oğul yeri meselesine giriyor. Yani yine kuşaklar arasında gezinen bir kitap daha bu da. Ama yani Böyle içinde tuhaf, böyle gerçekten gergin cinsel tansiyonların da yer aldığı. Nasıl ifade edeceğimi <laughs> bilemedim zaten, yani çoktan okumuşsunuzdur belki. Ben bu ay böyle dinleyip okuyarak içinden geçtim bu kitabın. Enteresan da Orhan Pamuk'ları da yeniden okumakla ilgili bir heves duydum. Belki böyle okuma dinleme serüvenine girerim. Çünkü gayet de hiç fena olmayan bir seslendirmeydi bu da. Kitap da yine çok etkileyiciydi. Orhan Pamuk'u da biraz özlemişim ya. Bazı kitaplarını tekrar okuyasım geldi. Okuduğum bazı kitaplarını da tekrar okuyasım geldi. Yeni Hayat ve Benim Adım Kırmızı özellikle benim çok sevdiğim kitaplarıdır. Belki onları da 2023 içinde tekrar okurum. Son olarak 3 adet çocuk kitabı var. Bunlardan ilki İnatçı Kirpi Mina ya da Mina. Bu böyle Tülin Kozikoğlu'nun yazdığı ve Sedat Girginciğimizin çizdiği böyle nefis bir çocuk kitabı. Gayet tatlı, yarı karanlık, yarı böyle keşif hikayesi aslında. Zorlanma, böyle büyüdükçe, yaş aldıkça ya da dünyayı keşfettikçe birilerini zorlama ya da kendimizi birbirimize uydurmaya çalışma meselesini didikliyor bu. Tıpkı bu ay okuduğum Zekeriya O'Hara'nın, Zekeriya ya da bilmiyorum, Kuzenim Momo adlı Çınar'dan yayınlanmış olan metni gibi. İkisi de böyle yarı uyumsuz karakterleri kendi dünyalarına çevirmeye, dönüştürmeye çalışan çoğunlukların o farklılıkla, o sıra dışılıkla karşılaşma ve onları bir noktada kabul etmeye ermesini konu eden iki çocuk kitabıydı. İkisini de çok severek okudum. Bunun da çizimleri çok güzel ve finali çok etkiledi beni. Böyle bir benzer tema üzerinden giden iki çocuk kitabıydı. Ama beni bu ay en etkileyen metinlerden biri Anna Llenas'ın Boşluk adlı kitabı oldu. Bir çocuk kitabı kılığına girmiş anlam eseri. <laughs> Of, çok güzel, çok etkileyici, çok sarsıcı. İnsanın böyle terapi süreciyle falan iç içe geçebilecek. Çocuklukta ihmale uğramış karakterlerin özellikle etkileneceği, bir de böyle tuhaf bir boşluk esprisi var. Kitabın kapağında, bilmiyorum oradan görünüyor ama <laughs> şöyle bir hali var bu kitabın. Çok acayip, içinde boşluk olduğunu, bir boşluk hissi ya da bir boşluğun fiziksel olarak karşılığı olduğunu gören bir küçük kızın bu boşluğu anlamlandırıp doldurmaya çalışmasını konu eden ve bu boşluktan başkalarında da var mı acaba diye soran bir metin. Ve bu boşluğu neyle dolduracağız, ne yapacağız, bunun yerine ne koyacağız, bunu nasıl anlayacağız, nasıl anlamayı başaracağız, bu hisleri filan gibi yerlerde gezinen çok etkileyici, çok sarsıcı bir kitap. Yani çocuk kitabı diyemiyorum buna yani. Lütfen okuyun. Çocuğunuza da eğer severseniz, hissederseniz aynı duyguları okutun diyebileceğim bir eser. Bu ay okuduğum kitaplar Aralık'ta bu şekildeydi. Böyle güzel, verimli bir aydı gayet. Neler izledim? Bolca 2022 filmi ve dizisi tamamlama ayı oldu benim için.
White Lotus'un son sezonunu izledim. Başka hangi diziyi izledim ya? Bu ay başka dizi izledim mi? Vallahi hatırlayamadım. Ayak İşleri'nin yeni sezonu geldi. Yılın son günü. Onun ilk iki bölümünü izledim. Gayet eğlenceli başladı yine sezon. <laughs> Bilmiyorum, heyecanla devam edeceğim. Başka izlediğim dizi var mı bilmiyorum ya. Hatırlayamadım şu anda. <laughs> Neden böyle oldu be Melikşah'ım? Şuradan filmlere bakayım. Neler izlemişim bu ay. Evet, Guillermo del Toro'nun Pinokyo'sunu izledim. Harika bir uyarlama. Yani çok sevdim gerçekten. Çok etkileyici, çok sarsıcı bir uyarlamaydı. Netflix'ten bakabilirsiniz. Yine bir Netflix filmi Glass Onion. Knives Out serisinin ikinci filmi. Bunu da çok eğlenerek izledim. Özellikle final partını çok sevdim. Çok komik, çok eğlenceli. Seyir zevki çok yüksek bir filmdi. Senaryosu nefis. Hugh Grant sürprizi <laughs> müthiş. Falling for Christmas adlı bir Noel filmi izledim Netflix'te. Yani bunu neden izledim bilmiyorum. Bir dergi IndieWire mı ne bunu habire babalayıp durdu. <laughs> Noel filmlerinin Yurttaş Kane'i falan gibi övüyorlardı. Bunu ne alaka falan dedim. Bir izledim ki ne Yurttaş Kane kardeşim. Hallmark Channel'da bile artık yapmıyorlar böylesini. Gerçekten çok kötüydü. <laughs> Ama çok tuhaf bir zevki de var. Anladım o kafayı. Ama yani olacak iş değil. The Boy, The Mole, The Fox and the Horse. Çocuk, Köstebek, Tilki ve At adıyla bizde de yayınlanan, geçtiğimiz aylarda okuyup çok sevdiğim, Mundi'den sanırım çıkan bir çocuk kitabının uyarlaması vardı. Apple TV Plus için yapılmış olan. 30-35 dakikalık bir animasyon. Yine kitabımızın da yazarının yaptığı bir film. Nefis bir animasyon. Çok sevdim, çok etkilendim. Duygu olarak aynen kitapta hissettiğimi hissettim. Buna da bir bakmanızı öneririm. Aynı şekilde Le Pupille, Alice Rohrwacher çok sevdiğim bir yönetmen benim. İtalyan sinemasının en sevdiğim yeni yönetmenlerinden biri. Bu da Disney Plus'a yaptığı bir orta metrajlı denebilecek kısa film aslında. Çok güzel, çok etkileyici. Yine böyle sinemasının görsel ve işitsel dili hayranlık uyandırıcı. Spielberg'ün The Fabelmans adlı son filmini izledim. Yine bir böyle yönetmenlerin film yapma duygusunu, çocuklukta sinemayı nasıl keşfettiklerini anlatan, biraz oralarda gezinen bir hikaye ve bir yarı otobiyografik film. Michelle Williams'ın performansı harika, Paul Dano harika, çocuk oyuncu nefis, bütün oyuncular harika. Sonlara doğru bir David Lynch sürprizi var, muhteşem. Yani film de tatlıydı. Seyir zevki yüksek, bir kendini iyi hisset filmi. Fazlası değil ama. Claire Keegan'ın Emanet Çocuk adlı nefis kitabından uyarlanan The Quiet Girl adlı filmi izledim. Çok güzel bir uyarlama. Filme de bayıldım, hayran oldum. Kitabın bütün duygusunu, ritmini birebir önümüze getirmiş. Özellikle final sahnesi kalbimi paramparça yaptı. Yani görüntü formatı seçiminden kostümlere, hani böyle başroldeki kız çocuğunun performansından bütün o ailenin gerçekliğine kadar beni çok etkileyen bir film oldu. Böyle filmlerle kapatmışım yılı. Aynı zamanda neler dinledim? Bir sürü yeni şarkı, albüm, işte yine 2022'nin son ayında çıkanlar falan falan oldu. Ama benim için bu ayın şarkısı Escapism'di galiba. <laughs> Yani Raye ve O 70 Shake'in bir featuring'i. Of, çok eğlenceli bir şarkı ya. Boran bunu da başıma sardı. Bu ay boyunca, yani bu ayın şarkısı buydu benim için. Genel olarak benim açımdan enteresan bir aydı zaten Aralık ayı. Yani bu ayı özetlerken tabii ki kendi tecrübemden de bahsetmeden edemeyeceğim. Şimdi adlı oyunumuzun premierini yaptık bu ay ve onun son provaları, genel provasıyla falan da geçen bir aydı. Bütün o duyguyla da geçti bu ay biraz. Benim için çok heyecan verici bir tecrübeydi. O yüzden de aslında bu kitapların çoğunu nasıl okuyabildim, bu kadar filmi, diziyi nasıl izledim yine helal olsun yani. Beni biraz çalışmak hayatta tuttu bu yıl ve yapmam gerekenler çok yoğun bir aydı benim için. Ama çok güzeldi. Yılı da güzel duygularla kapattım. Umarım sizin için de iyi bir aydı Aralık. Yeni yılla ilgili de iyi duygular içindeyim. Bir şekilde 2023'ün de üstesinden geliriz gibi hissediyorum. Sizin Aralık ayınız nasıl geçti? Neler okudunuz, neler izlediniz, neler dinlediniz? Paylaşmak isterseniz merak ve heyecanla yorumlarda böyle duruyor olacağım. Orada görüşmek üzere. Önümüzdeki aylarda da görüşmek üzere. Bay bay.